Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tatlım, 20 Aralık, 31 Aralık aşk enerjinize bakıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili aslanlar. Bakalım sevgili aslanların yılın son aşk açılımındaki enerjisi nedir? Neler yaşamaları mümkün? Kartlar bu konuda bizlere neler söyleyecek efendim? Umarım güzel şeyler çıkar. Gerçi şimdiye kadar artık son yılın son zamanları diye midir nedir bilmiyorum. Pek böyle güzel güzel şeyler çıkmadı diğer açılımlarda. Hep böyle bir geri dönüş enerjisi yüksekti. Şimdi tatlım, evet burada sevgili aslanın açılımı güzel başladı. Diyor ki tatlım, kısmetli bir durumun var ilişkide. Burada daha çok böyle şey, uyumu yakaladığın birinden bir haber alacaksın gibi. Yani burada ayrılmış da olsan, gerçi bir ayrılık enerjisi yok. Daha çok böyle yeni birleşme gibi. Sadece karşındaki kişinin birazcık böyle anlık bir kargaşasının olduğu fakat bunun ilişkiyle ilgili bir durum olmadığını, bu kişiden bu daha çok böyle aslanların olgun kadınlarını ilgilendiren bir mevzu. İlişki çok güzel, çok kısmetli olacak ve bununla ilgili de bir haber alacaksın diyor. Bu yeni ilişkiye başlama olarak aslında bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Burada bir kısım aslanlarda bir haber, bir duyuru aslında, bir duyuru şeklinde bir şey öğrenecek. Ve aslanın burada politik davranması ve stratejik bir yol izlemesi gerektiğini, hatta gerekiyorsa biraz böyle ikiyüzlü de davranabilmesinin mümkün olduğunu söylüyor. Yani sanki burada böyle ikiyüzlü davranırsan bu öğrendiğin şeyde birazcık daha şanslısın bu alacağın duyuruda. Biraz böyle sıkıntılı bir durum, biraz böyle sonu görülmeyen bir şeyden bahsediyor. Ve aslanın burada aslında ikilem yaşadığını da söylüyor. Yani ne kadar politik ve stratejik olursa olsun her halükarda bir sıkıntıya düşeceğini, aldığı ilanla birlikte bir ikilem yaşayacağını ve bir tık da ikiyüzlü olması gerekiyor. Yani ikiyüzlü davranması gerekeceği bir strateji izlemesi gerektiğinden bahsediyor orada.
Evet, bir kısım aslanlarda da diyor ki tatlım, ilişkiyi diyor kontrol altına almak istiyorsun. Evet, alacaksın. Bu durumda diyor çok da şanslısın ve sen bu ilişkiyi kontrol altına aldığında sanki artık yapacağın seçimleri çok daha net, ilişki üzerinde yapacağın seçimleri çok daha net, çok daha böyle yarınını görerek yapacaksın diyor. Bu ilişkiyi kontrol altına alma mevzunda da şanslı olduğundan bahsediyor. Bu ara bütün burçlarda bu hakimiyeti kendime alayım, ilişkiyi ben yöneteyim gibi bir enerji var. Artık ego mudur, nedir? Bilemeyeceğim arkadaşlar. Evet tatlım. Sevgili aslan, bakalım aşk enerji neymiş? 20 Aralık 31 Aralık'ta yılın son açılımında. Aslanların bir kısmı şayet eğer şu destekler bozmazsa ki bir bakalım buraya. Hayır, çok güzel. Burada aşk yok ama çok güzel bir aşk geliyor. Gerçekten, hakikaten tam bir dönüşüm. Bu aşk varsa da bu çok iyi bir dönüşüm yaşayacağını, yoksa da çok güzel bir aşk yaşanacağını. Burada aşk yok dememdeki sebep şu: bir geçiş yapılacak. Buradaki geçiş bir evlilik de olabilir. O yüzden hani var olan ilişkiler de bunu kendine alabilirler. Çok güzel bir dönüşüm yaşanacağı, ilişkide çok güzel bir evrilme olacağı, bir tık zamanı oldu fakat beklediğinize değeceğinden bahsediyor burada. Burada bir kısım aslanlarda şimdi bir kısım aslanlarda şöyle bir şey olacak ya da bu var. Böyle biraz nasıl anlatayım? Kendi içinde biraz fesat olan bir arkadaş var. Burada aslında şizofrenik durumları da bu anlatır. Bir bağlılığı var ve bunun ilanını yapacak aşkta. Ben diyecek işte sana aşığım ama öyle böyle aşık değilim. Bunun artık böyle ilanı gelecek. Şizofrenik durumdan bahsediyor. Bunu da aslında var ya biraz böyle kardeş ya da kardeş gibi görülen birinden bunun bilgisini alabilirsiniz. Yani bu şu da olabilir. Örnek veriyorum tamamen size aşık olan ve size böyle saplantı derecesinde, hastalık derecesinde aşık olan birinin haberini siz kardeş ya da kardeş gibi gördüğünüz birinden öğrenebilirsiniz. Aslında burada biraz sakıncalı bir durumdan da bahsediyor. Gerçekten şizofrenik derecede bağlılıktan bahsediyor. Yani dikkat edilmesi gereken aslında bir husus o da.
Oraya dikkat edin derim. Burada aslanların, olgun kadınları kendilerini böyle aşkta o kadar, bunların ilişkisi yok muhtemelen ya da ayrılmışlar bakalım. Hayır, ilişkileri yok. Diyor ki ben kendimi tatlım hiçbir şeye diyor odaklayamıyorum. Yani ilişki namına hiçbir şeye odaklayamıyorum. Çünkü ben de diyor ilişkiler tamamen diyor belirsiz. Kendimi de çok boş ve anlamsız hissediyorum. Biri diyor bana geldiği zaman donup kalıyorum diyor. O duruma tepki veremiyorum. Yani karşılığını nasıl vereceğime dair bir fikrim olmuyor. Ama bu dönemin geçeceğini, yani bu ilişkiyle ilgili, ilişki yaşayacakları kişiyle ilgili fikir sahibi olsalar da karşılık verememe durumunu atlatacaklarını ve karşılarına çıkacak kişinin gerçekten aslanların olgun kadınları için çok şanslı olduğunu ve bir yerde de şöyle bir sinyal var. Bu sizin kalbinizde, kalpten istediğiniz bir şey. Yani şayet birini bekliyorsanız, aklınızda, fikrinizde böyle kalben istediğiniz biri varsa onun geleceği, yoksa çok güzel böyle kalben çok güzel bir aşk yaşamak istiyorum diyorsanız da onu yaşayacağınızı söylüyor. Bu konuda da çok ciddi anlamda kısmetli olduğunuzdan bahsediyor tatlım. Bu aslanların olgun kadınlarını ilgilendiren, konuşamıyorum bazen pardon, bir mevzu. Evet, bakalım sevgili aslanların son açılımında ne çıkacak, neler olması mümkün. Bu arada bakışım nedir, nasıldır bilmiyorum ama böyle sanıyorum ki inşallah iyidir. Çünkü kamerayı ayarlayamıyorum hayatım bazen. Oluyor böyle şeyler. Evet sevgili aslan. Bakalım aşk hayatında neler var, neler olması mümkün, neler olacak. O burada bir iş yeri aşkı var ve sanki bu bitmiş ve buna bir tepki verilmiş. Evet. Şimdi burada son açılımınız biraz daha iyi çıktı, daha güzel çıktı, daha belirgin. Aslanların olgun kadınları muhtemelen kendilerini bir aşktan geri çekmişler. Evet. Burada tamamen şunu söylüyor. Aslanların olgun kadınları bir ilişkiden kendilerini geri çekmişler. Aslında arada gerçekten aşk ve sevgi varmış. Hem böyle bedensel hem de ruhsal olarak çok güçlü duygulara sahipmiş bu aslanın olgun kadınıyla karşısındaki olgun erkek. Fakat nasıl olmuşsa ya aslan kendini geri çekmiş ya da olgun erkek kendini geri çekiyor. Bunlar bir tık görüşmemişler öyle gözüküyor ama Bir şekilde böyle aralarındaki bir iletişimsizlik, böyle bir boşluk var aralarında. Fakat Aslana bu adam geri gelecek. Ve resmiyetle geri gelecek. Resmiyetle ilgili, yani evlenelim diye bir konuşma yapacak. Yani resmi bir durumla ilgili, resmi kapıya bağlı bir durumla ilgili. İlişkide de resmiyet evlilik olarak adlandırdığımız için tamamen evlilikle ilgili bir konuşma yapacağını net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi burada bir kısım aslanlar, burayı konuşabildim mi acaba? Bir kısım mı dedim? Öyle bir şey dedim galiba. Bir kısım aslanlar için geçerli olmakla birlikte bunlar iş yerinde bir aşk yaşamışlar ve burada iş yeri aşkında bir ayrılık olmuş. Çünkü aslan demiş ki ben artık seni azat ediyorum. Çünkü benim bu olayı, bu durumu özgürleştirmem gerekiyor. Seni böyle sanki toplayamadım der gibi bir havası var. Evet. Azat ettim seni diyor. Diyor ki ben azat ediyorum. Sen ne tepki verirsen ver. Yani aslan karşısındakine o kadar net ki diyor ki sen ne tepki verirsen ver. Ben seni azat ediyorum. Bu yıkımın haberini de ben sana zaten vereceğim. Yalnız sen bu yıkım haberini aslan karşındaki kişiye verdiğinde o tamamen belirsiz kalacak. Yani böyle tekrar biz barışırız gibi bir kafası olacak. Yani net bitmedi, tam bitmedi, bir şekilde tekrar bir araya geliriz diyecek. Burada bir kısım aslanlarda da şöyle bir durum söz konusu. Aslanlar, buradakiler tamamen boşlukta çünkü geçmişteki beraberliklerini özlüyorlar. Akılları, fikirleri geçmişe duyulan özlemde ve bunun ciddi anlamda sıkıntısını yaşadıkları ve belirsizliğini yaşadıkları gözüküyor. Burada aslanların genç kadınlarına sesleniyor. Aslanların genç kadınları yapıyorlar bunu. Öyle ki bunlar böyle şey, sanki böyle deli gibi kavga etmişler, öyle ayrılmışlar. Fakat kadın yine ondan bir söz bekliyor. Yani ben diyor bekliyorum. Evet biz kavga ettik. Çok ani birdenbire hiç beklemediğimiz bir dönemde ve beklemediğimiz, hiç olmayacak dediğimiz bir zamanda bu büyük kavgayı ettik ama ben diyor senden bir söz bekliyorum. Senin bana söyleyeceğin bir sözle ben sana geri dönerim diyor. Çünkü ben zaten seni bekliyorum. Ben geçmişte takılayım diyor. Aynen böyle söylüyor. Evet tatlım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.